Herkese merhaba arkadaşlar. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir, sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diyerek yine bir videoya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğa burçlarına özel kapattım. Boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımız için bir 15 Haziran arasına özel genel bir aile falı olsun istedim. Dilerim ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar falınızda sevgili boğalar. Ve hemen elime gördüğünüz gibi melek kartlarımı aldım. Bu kartlarımın enerjisine çok güveniyorum ve bu süreçte sizlere rehberlik etmesini dileyerek şöyle siz sevgili boğalar için karıştırarak 3 tane kart çekiyorum arkadaşlar. Ben bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve gerçekten hem beni hem danışanlarımı çok mutlu ediyor. Dilerim ki sizin de ihtiyacınız olan rehberliği sizlere sunar. Ne zaman açacağız kartları? Fal yorumumdan hemen sonra açacağız. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili boğalar niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım efendim. Şöyle her zaman olduğu gibi anlayan arkadaşlar bir göz atsın istiyorum. Bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone olmayan varsa kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve tabii ki videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü bizim gibi, benim gibi böyle YouTube kanalı idare edenler için bu yorumlar, beğeniler gerçekten çok önemli oluyor diyerek hemen falınıza geçiyorum sevgili boğalar. Şimdi 1-15 Haziran arası aile falı dedik. Bu arada evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle alakalı da dinleyebilirsiniz bu söyleyeceklerimi. Direkt kendi göbek bağınızla alakalı söyleyebilirsiniz, özür dilerim, dinleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın bir böyle karamsar bir konuda çok karamsar bir yanınız var. Bu aile ilişkileriyle alakalı konuşuyorum. Sanki birinin, bu kardeş olabilir, anne olabilir, baba, eş, evlat, artık her kimse, sanki birinin böyle ya asla hani bu kişi düzelmez, asla bundan adam olmaz deriz ya, böyle bir tabir kullanırız ya. Böyle hissettiğiniz biri var aile içerisinde. Ona karşı çok karamsarsınız. Yani artık bütün <laughs> umudunuzu kaybetmişsiniz gibi. Ama neden? Çünkü çok çabalamışsınız, çok uğraşmışsınız düzeltmek için, belki onun problemlerini çözmek için, belki genel anlamda hani aile bütünlüğünü koruyabilmek adına elinizden gelen her şeyi yapmışsınız onunla alakalı. Ama artık Vazgeçme. Yani ya senden bir şey olmayacak. Sen adam olmayacaksın. Sen bu şekilde devam edeceksin, düzelmeyeceksin diyerek artık ondan bir böyle elinizi eteğinizi çekme kararı alıyorsunuz bu 1-15 Haziran arasında. Bu durum size iyi mi gelecek? Sizin açınızdan evet iyi gelecek. Çünkü dediğim gibi çok uğraşmışsınız, çok didinmişsiniz ve karşılığında bir türlü alamamışsınız bu kişiye verdiğiniz emeklerin. Ve bu süreçte dediğim gibi ondan böyle el etek çekme kararı almanız söz konusu gibi duruyor. Bunun yanı sıra zaten aile içinde böyle var olan bir problem var ama çok büyük bir sıkıntıdan, büyük bir problemden bahsetmiyoruz. Bu problem böyle yine biraz daha devam edecek gibi. Yani bu 1-15 Haziran'la da maalesef ki biraz sarkacak gibi ama dediğim gibi çok da aman aman büyük bir dert, büyük bir problem gibi görünmüyor. İnşallah da yanılmıyorumdur. Bu problem bu sürece de maalesef ki yansıyacak sevgili boğalar. Ama hani siz kendi içinizde, kendi aldığınız kararlarla belki kafanıza bu meseleleri çok fazla böyle <laughs> nasıl da konuştum, özür dilerim. Bu meseleyi çok fazla kafanıza takmamaya karar vermiş olabilirsiniz. Bunun biraz rahatlığı ve huzuru içerisinde olacaksınız. Evet, bir yandan problem devam edecek ama sizin kafanız çok daha rahat olacak. Bunu söylemek isterim. Şimdi bunun yanı sıra parasal anlamda da bir bereket, bir rahatlama gerek şahsınızla alakalı gerek aileyle alakalı var gibi görünüyor. Bir iş arayışındaysanız ya da siz ya da ailenizden birisi, güzel kapılar açılabilir efendim. Güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Parasal anlamda aile <clears throat> daha bir rahatlıyor gibi görünüyor bu süreçte. En azından belki var olan borçlar bitiyor, bir şeyler yapılandırılıyor. Ve siz dediğim gibi daha bir nefes alacaksınız gibi ve buna da yine siz ön ayak olacaksınız gibi. Yani ne kadar kendimi çekeceğim deseniz de yine çekemediğiniz durumlar var. Bir böyle bir şeylere hani liderlik, önderlik edeceksiniz gibi ve dediğim gibi bir şeyler daha bir yoluna girecek gibi, parasal anlamda rahatlayacaksınız gibi duruyor. Para anlamında güvende çıkıyorsunuz. Bu güzel bir şey elbette ki. Ama sizin en önemli sıkıntınız kendinize çok zaman ayırmamanız. Yani aile ilişkilerine çok fazla kafa yormanız. Dediğim gibi ne kadar elimi eteğimi çekeceğim deseniz de bir şekilde çok da çekemiyorsunuz sevgili boğalar diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın her zaman mümkün olamayacağını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Artık eski <laughs> abonelerim sıkıldılar biliyorum ama Aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için onlar için bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bilenler lütfen yükselen burçlarını da dinlesinler arkadaşlar. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim diyorum. Ben bu hatırlatmayı yaparken gördüğünüz gibi tabakta aktı. Herkes gördüyse ben yine <clears throat> kendi gördüklerime devam edeceğim. Şimdi sevgili boğalar, şöyle başlayacağım ki hane içinde her kimle yaşıyorsanız, evliyseniz eş, çocuklar ya da anne baba, kardeş, ev arkadaşı, dediğim gibi her kimle yaşıyorsanız bu iki haftalık süreç sizin için böyle bir 50-50 geçecek gibi. Yani zaman zaman kendinizi mutlu, evin içinde huzurlu hissederken zaman zaman daha böyle bir huzurunuz kaçabilir. Ama bu biraz sizin iç dünyanızla da alakalı gibi görünüyor. Yani biri size bir şey yapacağı için, yani hane içi yaşadığınız insanlar size bir zarar vereceği, böyle bir şey yapıp sinirinizi bozacağı için değil aslında. Sizin iç dünyanızda bazı karışıklıklar olduğu için belki de zaman zaman dediğim gibi kendinizi iyi, mutlu, huzurlu hissederken zaman zaman daha böyle depresif, daha depresyona yakın bulabilirsiniz bu iki haftalık süreçte. Bunun ama en büyük sebebi her zaman çıktığı gibi ve hemen hemen herkesin falında çıktığı gibi negatif enerji. Neden her zaman ve herkesin falında diyorum? Çünkü biliyorsunuz ki herkesin etrafında iyi insan olduğu gibi kötü insanlar da var ve sizin etrafınızda da sizi yine böyle çekemeyen, enerjinizi düşüren, enerjinizi emen, gözleriyle <laughs> beni yedi deriz ya, o şekilde size hissettiren insanlar var. Bu durum sizin biraz iç dünyanıza yansıyor. Yani bu negatif enerji iç dünyanızda bazı huzursuzluklara sebep oluyor gibi. Hatta birçoğunuz eminim ki uyku problemi yaşıyorsunuzdur. Zaman zaman gereksiz, sebepsiz baş ağrıları yaşıyorsunuzdur. İşte bunların sebebi bu üzerinizdeki negatif enerji. Bundan bir an önce kurtulmaya bakın derim sevgili boğalar. Bunun yanı sıra efendim uzak yoldan misafir gelme ya da uzak yola misafir gitme. Aile <clears throat> yani aile ile birlikte yapılacak bazı hareketler, bazı planlar var gibi. Dediğim gibi bir aile de uzak yoldan size ziyarete gelebilir. Siz ailenizle birlikte uzak yolda olan, yani size en azından fiziken uzak olan biri ya da birilerine böyle bir ziyarete gidebilirsiniz. Böyle bir yol durumu çıkmış, karşılıklı olarak gitmeli gelmeli.
Bir misafir ağırlama ya da misafir olma durumunuz var. Son olarak söylemek istediğim bir şey var. Çok güzel çıkmış bir niyetiniz, bir dileğiniz var efendim aileyle alakalı. Yani direkt şahsınızla değil de örneğin çocuğunuz varsa çocuğunuzla alakalı, işte belki kardeşinizle alakalı, belki eşinizle, belki annenizle alakalı. Böyle aile içinden olan başka biriyle alakalı bir dileğiniz, bir duanız var. Bununla alakalı da güzel gelişmeler, güzel haberler olacak gibi görünüyor. Bu dualarınızın tuttuğunu, bir karşılık bulduğunu göreceksiniz inşallah diyerek fal yorumumu burada noktalıyorum efendim. Zaten beni yakından takip eden danışanlarım, dinleyenlerim, abonelerim bilirler ki ben böyle genel fallarda çok net çıkan şeyleri yorumlarım. Çok böyle ince ayrıntılara girmem. Çünkü ince ayrıntılara girdiğimizde falı kişiselleştirmiş oluyoruz ve çok fazla insanın hayatına dokunmamış oluyoruz. O yüzden fal yorumum şimdilik bu kadar. Şimdi sıra geldi melek kartlarımıza. Videomuzun başında meleklerin rehberliğinde sizler için 3 tane kart çektik. Hemen ilk kartınızı açıyorum. Sabırla bekle. İkinci kartınızı açıyorum. Nefes al. Üçüncü kartınızsa şükret kartı gelmiş. Şimdi bakın arkadaşlar, toparlayacak olursam size burada melekler diyor ki çok sabretmişsiniz ama biraz daha böyle sabretmeniz gereken durumlar var. Bu demek değil ki olmayacak. Kesinlikle neye sabrediyorsanız sizin istediğiniz gibi olacak. Ama dediğim gibi belki biraz daha zamana ihtiyacınız var. Lakin siz <laughs> fincanla da çok bağlantılı çıkmış. Her şeye koşturmaktan, herkese yetişmeye çalışmaktan kendinizi biraz gerçekten ihmal etmişsiniz sevgili boğalar. Burada size melekler diyor ki biraz kendin için uğraş. Biraz böyle üzerindeki o gereksiz yüklerden bir kurtul. Rahat bir nefes al. Yani kendin için bir şeyler yap. Sonrası zaten güzellik, sonrası şükür, sonrası şükretmeye değer şeyler hayatınızda. Ama dediğim gibi o kadar fincanla bağlantılı çıkmış ki şu kart, bu enerjiye gerçekten bayılıyorum. Bu enerjiyi çok seviyorum. Böyle birbirini tamamlayan şeyler çıktığında gerçekten ben ekstra bir mutlu oluyorum açıkçası. Dediğim gibi biraz daha kendinize yönelme, biraz böyle fazlalıklardan kurtulma, gereksiz sorumluluklardan kurtulma, biraz kendiniz için çabalama zamanı ve sonrasında dediğim gibi zaten şükredeceğiniz şeyler yaşayacaksınız ki dualarınızın da Özellikle aileden birileriyle alakalı dualarınızın da kabulü zaten tabakta da çıkmıştı. Burada da şükür sebebi olarak inşallah yaşayacağınız güzel şeyler olacak diyor bize melekleriniz. Efendim şimdilik benden bu kadar. Öncelikle bir suçilisan <laughs> ettiysem ki ettim, affola diyorum. Sonrasında burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve tabii ki bir sonraki videomda sağlıkla, sıhhatle herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.